Buyurun.
Ben öncelikle bütün başta İSAR Vakfı bize misafir insan başkanımız ve İnsan Kurumu'na teşekkür ediyorum. Şimdi çok hızlı bir şekilde ben Osmanlı Ahlak Literatürü ve Osmanlı Ahlak Literatürü öncesinin de bir resmini, bir panoramasını çıkarttım. Onu sunacağım. Hocam izniniz olsa ben
Evet.
şimdi aslında bizim bu çalışmamızın amacı Osmanlı'da ahlak nedir ve Osmanlı uleması, Osmanlı genelinde ahlak alanında özellikle ne tür bir hinterland, daha doğrusu sayısal veride neler çıkartmış, onların resmini görmek ve yüzyıllar üzerinden, diller üzerinden ve müellifler üzerinden dökümünü yapmak. Şimdi şöyle bir hızlıca ilerlersek, bu Osmanlı ve öncesi bütün ahlak literatürü, bizim tanıdığımız şimdiye kadar bu günümüze ulaşan ahlak metinleri, içerisinde tamamen bize yazması veya baskısı ulaşan ahlak metinleri, bu aslında 1500'ü bulacak bir literatür ama içeriğinde gördüğünüz metin sayısı o cihetiyle 746 tane. Ahlak literatürümüzün dini genel anlamda, yani hadisleri, fıkıhı buraya koyduk. 200'e yakın ahlak metnimiz var. Dini tasavvuf ahlak alanında özellikle 385 tane dini kelam, daha çok bunlar tabi müstakil kelam metinlerinin bu konu başlıkları olan ahlak metinleri değil. Mesela ef'al-i ibad olsun ya da husul kabul meselesi olsun, irade-i cüziye meselesi müstakil olarak işleyen risaleler daha çok sayısı. Bir de felsefi ahlak literatürümüz, tamamen felsefi düzlemde meseleyi ahlakı ele alan literatürümüzün genel sayısı. Bir başka sayı, şimdi felsefi mevzu zorunda kaldık. Teorik olarak içerisinde çok fazla hadis ve ayetlerin tasavvuf ve içeriğinde görüldüğü, mesela hocam şimdi daha önce bahsettiğim Mevahibül Ahlak bunun örneklerinden bir tanesi, Ahlak-ı Alâ'yı bunun örneklerinden bir tanesi. Bu tür metinler de var. Dolayısıyla toplamda bizim ahlak literatürümüzün günümüze ulaşan metinlerin sayısı 746 tane. Bakın en fazla görüyorsunuz tasavvufta çok, çünkü tasavvuf bu veçeyle insan ahlakının kemale ermesi, insan kamile ulaşmanın ahlaki cihetiyle incelediği için çok fazla literatür var bu anlamda. Şimdi bu literatürün yüzyıllar dökümünü görüyorsunuz. Şimdi bu Osmanlı öncesi bir dökümü. Bakın Hazreti Peygamber'in vefatından itibaren müstakil ahlak metinlerinin, risalelerin olduğu bölümden başlıyor. En son 12. yüzyıl, yani 11.
1100'ler. Daha sonra 13'ü de buraya aldım çünkü Osmanlı'ya hazırlayıcı bir dönem olduğu için 13. yüzyılı özellikle almak istedim. Osmanlı literatürünü. 13'ten başlatıp 14, 15, 16, 20. yüzyıl ilk çeyreği yani 1923'e kadar. 23'ten itibaren kaleme alınan ahlak metinlerini biz listeye almadık. Yani şu listeye almadık. Bizim çalışma alanımızda var fakat Cumhuriyet dönemi artık metni oluyor. Yazım döneminde olduğu için ahlak Osmanlı'ya dahil etmiyoruz. Bakın burada özellikle literatürün seyrini görmeniz mümkün. 16. yüzyılda ben özellikle burada hani enleri konuşacağım. Çok fazla bir vaktimiz olmadığı için. 16. yüzyılda bakın 133 tane toplam ahlak metnimiz var. Sadece bu yüzyılda yazılan. Felsefi, kelam, tasavvuf bütün cihetleriyle. Burada bakın özellikle tasavvuf ve ahlak sürekli artıyor. Felsefi ahlak aynı seyirde devam ediyor. Felsefi cihette karışık olan ahlak literatürü artmaya başlıyor. Keza dini ahlak metinleri de artmaya başlıyor. 20. yüzyılın ilk çeyreğine geldiğimizde hatta 19. yüzyılın Tanzimat'tan itibaren şey sayıları düşmeye başlıyor ahlak olarak. Çünkü modern ahlak telakkisinin bizim metinlere yansımasından dolayı iktisat bölümü ayrılıyor. Bunları da metne dahil etmiyoruz. Siyaset metinlerini dahil etmiyoruz ahlak literatürüne. Bunlar ayrı bir kategori. Şimdi dillere gelelim çok hızlıca. 746 metnimizin Arapçası 395 tane günümüze ulaşan. Farsçası 66 tane, Türkçesi 285 tane, toplam 502 müellifimiz var. Yani ahlak literatüründe müstakil metin kaleme alan, bölüm olarak ahlaki işler değil, müstakil olarak ahlak metni kaleme alan 502 müellifimiz. Buradan yüzyıllara dönelim. Bakın burada şimdi hocam, Ömer Hocam bahsetmişti. Özellikle diller açısından ahlak değeri ne? Bakın Arapçada kendi içinde devam ediyor. Fakat Osmanlı'ya geldiğimizde özellikle 16. yüzyılda bakın tekrar ediyorum. Türkçe artmaya başlıyor. Arapçada keza diğer önceki yıllara göre artmış. Farsça düşmeye başlıyor. 17'de birden Farsça daha hızlı düşmüş. İlgi alanı değişiyor. 18'den itibaren Arapça kendi seyri devam ederken Türkçe biraz seyri azaltıyor. Sonra tekrar 18 ve 19'da bu hız tekrar yükselmiş ahlaki alanında. Şuraya çok fazla tasnif var. İçerik hızlıca geçeceğim. Bizim günümüze ulaşan ahlak metinlerinin yazmalarının sayısı, yani yazma derken nüsha sayısı değil, yazması bulunan ahlak metinleri. Müstakil metin yani bunlar. Nüsha sayısı değil. Yazması bulunan 746 tane, 583 tane bizim Türkiye'de Anadolu coğrafyasında bulunan yazma metinler. Bir kısmı İran coğrafyasında, fakat Osmanlı'da nüshası yok. Osmanlı'nın şey döneminde baskısı var. Taş baskıları var bu metinlerin. Bundan dolayı Osmanlı'ya dahil etmedik.
Yazmasını dahil etmedik yani. Ama baskılarına bakın, burada göreceksiniz. Baskıları tespit edilen yazma nüsha sayısı 583 214'ü basılmış. Yazmalar tespit edilmeyen baskılar, yazmasına ulaşamadık ama baskısı elimizde. Tüm baskı sayımız bakın Osmanlı 583 eser, 746 eserin toplam 369 tanesi basılmış. Modern Türkiye'de özellikle Cumhuriyet'ten sonra çeviri bu eserin 151 tanesi çevrilmiş. 746 eserin. Çevirisi yapılmayan hala günümüzde aşağı yukarı üçte bir literatür duruyor. Özellikle modern Türkçe ya da modern Latinize transkribe edilmiş ahlak metinlerinin üçte biri daha duruyor hala. Şimdi bunların Osmanlı'daki yansıması bunu bakın. O bütün gelenekti ahlak literatürü. Burada da Osmanlı. 15. yüzyıldan itibaren Osmanlı ahlak metinlerinin yazmalarının sayısı. Baskıları 111 tane. Türkiye baskıları şu demek, Cumhuriyet'ten sonra bakın bu iki katı Osmanlı'nın iki katı tekrar Cumhuriyet döneminde bu metinler tekrar basılıyor. Yani modern baskısından bahsediyoruz. Bu 57 bütün genelliği Osmanlı'daki ahlak metinlerinin modern Türkçe'ye çevrilmiş metinlerin sayısıdır. Sonra hızlıca, şuraya hızlıca gelelim. Bakın burada da baskısı yapılan metinlerin 100 yıl dönemleri. 16. yüzyıl metinlerinden hangileri ne kadar basılmış? Daha doğrusu kaç metin Türkçe'de 16. yüzyılda basılmış. Yani 16. yüzyıl metni Osmanlı'da basılmış metin. Türkiye şey değil, Cumhuriyet'ten sonraki dönem değil, Cumhuriyet dönemi değil, Cumhuriyet öncesi dönemin çetelesi bu. Toplam Türkçe'de 102 metin Osmanlı döneminde basılıyor ama bunun 10 tanesi 16. yüzyıl metni. Bakın 19 tanesi tam burada aslında basılan metinler telif aynı zamanda. 14 tanesi 18. yüzyılın, 20. yüzyıl yani 1900'lerin başından 23'e kadar dönemde Osmanlı taş baskı devam ettiği için 30 tane bu seyir hızlıca çünkü matbaanın Osmanlı'ya girmesiyle birlikte aslında olan bir şey. Farsça bakın çok fazla ilgi görmemiş baskılarda. Arapça bakın yine Türkçe'ye göre yani özellikle Osmanlı'da Türkçe ve Farsça açısından Arapça ve Farsça'nın Türkçe'ye nispeti açısından şeyi resmi görmek açısından çok iyi bir veri. Toplamda 102 metin, bakın bunların 3-4 katı bir Türkçe'ye ilgi var baskılar cihetiyle. Cumhuriyet döneminde basılan metinler, Cumhuriyet'ten itibaren toplamda Türkçe 15. yüzyılda bakın çok ilgi var bizim, yani günümüz modern mütercimler diyelim ya da modern ahlak çalışanları 16. yüzyılda daha çok ağırlık vermiş. 16. yüzyıl metinleri bunlar yani. 15 tane metini yayınlamışız.
14, bakın burada Arapça çok fazla çünkü burada güçlü ahlak metinleri var. Adudiye geleneğinin kendisini Adudiye'nin öğrencilerinin metinleri mesela. Hatta bizim projede bunun aşağı yukarı 6-7 tanesi zaten sadece bu dönemde basıldı. Farsça keza tekrar yine ilgi görmemiş. Şimdi bu metinlerin genel yazım tarzı özelliklerine bakalım. İki tanemiz metin. Bu genel bütün ahlak literatürü. Osmanlı'yı birazdan söyleyeceğim. İkisi derleme. Haşiye 4 tane. İntihap dedim özellikle müellif bu ismi kullandığı için. Normalde muhtasar ayrı bir şekilde gelecek. 7 muhtasarımız var ahlak metinlerinin. Nazire 23 tane. Özellikle edebiyat literatürü çok fazla nazireye, Bostan ve Feridun Attar'ın Pendnamesi çok fazla nazireye konu olmuş bir gelenek. Hatta Gülistan da keza böyle çok fazla nazireleri yapılmış. O yüzden nazire geleneği de oluşuyor. Normalde birçok literatürde çok yoktu bu gelenek. Şerh 99, bakın telifimiz yine 501 tane. Teliflerin kendi içinde dağılımı dikkate aldım çünkü müstakil zeyl tarzında telif var, manzume tarzında telif, tercüme tarzında genel çalışmamız var. Bir de tercüme derleme. Hocamın bahsettiği daha önce kendinden de içine bir şey koyuyor. Tercüme şerh var, bakın bu önemli. Tercüme ediyor fakat kendisi tekrar yorumluyor. Bu tür metinler Osmanlı'da, şimdi Osmanlı döneminde özellikle ahlaki metinlerin konu isimlendirilmesindeki tasnifimiz şunlar. Ahlak isminde ahlak olan eserlerimizin sayısı aslında. Adab literatürü mesela, yani literatür değil de mesela Edeb-i Müfred. Bu tarz böyle adab ismi kullanılan, ahlak ismi kullanılan eser sayılarımız. Bakın en fazla yine ahlak kelimesi var. Sonra irade-i cüziye. Daha önce bu 45'i 40'a düştü çünkü efal ibad da buraya giriyor. Onu koymadım. O ayrı bir tasnife girecek birazdan. Kelime var, bu hikemi, ahlaki hikemi özüsü. Daha çok hikemiyat literatürünün örnekleri. Mehasin bakın burada 17. İrşad kelimesi üzerinden ahlakın ahlak metnini isimlendiren eser sayısı 13. Nasihatname tarzı çok fazla takip edildiği için özellikle Pendname'nin çok büyük etkisi var burada. 47 tane eserimiz tarikat ismiyle anılan ahlak metinlerimiz, tarikatname, Risale-i Tarik, ondan sonra bu tarz isimle anılan metinlerimiz sayısı 40 tane. Enleri konuşuyorum. Sonra bunların Osmanlı ahlak literatüründe müelliflerimiz ne kadar bir çalışma, efor sarf etmiş bunu görelim. Bir eser kaleme alan 391 müellifimiz var. İki eser 60. Bakın sayı artıyor, burada artıyor, burada düşüyor ama 4 eser 13 müellifimiz var. 4 eser kaleme almış 13 müellifimiz. Yani aslında şu demek, bu 501 müellifin neredeyse Yani 5'te, 3'te, 4'te 3'ü tek metin kaleme almışken diğerleri birkaç defa çalışma yapmış ahlak literatürü üzerine. Bunların enlerini konuşalım. 3 ve üzeri bütün ahlak geleneğine dair metin kaleme alan müelliflerimiz. Osmanlı öncesi bunlar. İkileri almadım çok fazla liste uzayacak diye. Bakın birçoğu genelde Sufi çok fazla burada. Şimdi Osmanlı'ya geliyoruz. Osmanlı döneminde 3 eser kaleme alan Nami Çelebi, Zaifi İlmi gibi, Taşlıcı Yahya Efendi, Gelibolu Mustafa Ali, bunlar Osmanlı uleması. Tekrar 4'e geçiyor. 4 eser kaleme alan ulemamız bunlar. 5 eser kaleme alan ulemamız var. Sonra bu ulemanın kendi içinde dilleri var. 5 eser kaleme aldı ama kaç tanesi Türkçe, kaç tanesi Arapça, kaç tanesi Farsça. Bakın Arapça'da ağırlıklı, 14. yüzyılda Farsça ağırlıklı. Sonra bu Türkçe araya giriyor. İki Arapça mesela, bir dil, iki Arapça, bir Türkçe. Yani bu ulemanın aslında metnini kaleme alırken hangi dili ve hangi coğrafyayı da dikkate aldığını göstermesi açısından da önemli. Şurada bakın Arapçalar düşüyor, Türkçeler artıyor. Sonra full Türkçe başlıyor bakın. Yani 17. 16. yüzyıldan itibaren Osmanlı'nın Türkçenin bilim dili olması cihetiyle aslında bir tercüme hareketi de var. Ahlakta çok ciddi görüyoruz yani. Müstakil bir kurum içinde yok ama genelde ulema çok ciddi, ahlak ahlakın çok etkisi var burada. Çünkü müstakil, kümülatif yani çok genel bir metin olduğu için ahlak ahlakın etkisi Türkçe. Literatür de Türkçe'ye dönüşmeye başlıyor. Burada özellikle çok hızlıca bitireyim şunu hocam. Bizim Osmanlı'da kimler ahlak, hangi ahlaki metinlere daha çok efor sarf etmiş onu göreceğiz. Gazali metinleri bakın çok fazla. Osmanlı'da çok ilgi görüyor. Yani Gazali üzerine Osmanlı uleması neler yapmış bunu görüyoruz. 3 şerh, 10 tercüme, 1 telif. 3 telif, 6 tercüme, 2 şerh. İhya Ulumuddin üzerine. 3 tercüme Kimya-i Saadet üzerine. Sonra bakın burada Lamiyetul Acem, edebiyat literatürü daha çok ama çok fazla şerh var. Zemahşeri'nin Hikemiyat literatüründen özlü sözlerin, ahlaki öz sözlerin içerdiği literatür yine çok fazla Osmanlı'da tercih ediliyor. İbn Sina'nın Kasidetül Ayniye metni literatüre konu olması aslında çok tercih ediliyor Osmanlı'da.
Sonra Adviye'nin, bakın 6 şerh, 2 telif, 2 de tercüme var. 2 telif dediğim şu, Adviye'ye nispetle Adviye'nin çok ismini zikredip onun istifade ettiğini ve ondan onun metnini kullandıktan sonra yeni bir metin inşa ediyor. Risale tarzında. Şimdi hızlıca hangi metin, eserler, bakın Osmanlı daha çok Osmanlı ulemasının eserleri şimdi konuşacağız. Önceki Osmanlı uleması değildi, Osmanlı eseri değildi, Osmanlı ulemasıydı. Burada da hem Osmanlı uleması hem de Osmanlı eseri tasnifi var. Bahar İsar çok ciddi tercih edilmiş edebiyat literatürü olduğu için Alaiye bütün metinleri tesir ediyor ama üzerine çalışma yapılan müstakil metin sayısı 2 tane ben tespit edebildim. İkisi de muhtasar özetlemişler. Ahlak-ı Celali 2 tercümesi var. Ahlak-ı Muhsini bakın çok tercih edilmiş Farsça bir eser ama 3 telif, 2, 7 tercüme, bir naziresi var metnin. Tarikat-ı Muhammediye Birgivi'nin bu metni hem tamamıyla tercüme edilen metin olması cihetiyle çok önemli hem de Birgivi literatürü üzerinde irade, efal ibad literatürü oluşuyor. Birgivi'nin metninde bir bölüm. Bu metin üzerine çok risale, yani bu bölüm üzerine çok müstakil risale kaleme alınıyor. O yüzden Birgivi aslında çok fazla ilgi görüyor. Yani sadece Tarikat-ı Muhammediye'nin tamamıyla değil, bölümleri cihetiyle de bitti hocam zaten. Şimdi hızlıca Osmanlı öncesi ahlak kalemi, eseri kaleme alınan müelliflerimizin sayısı Osmanlı dönemi bakın bu kadar. Bu da daha çok konu başlıkları cihetiyle ahlak tasnifleri, eser tasnifleri, tedbiri işleyen eser sayısı, müstakil konu başlığı açısından. Bölüm yani, bölüm ayırmış tedbire, tehzibe, bazı ahlaki kavramların başlıklandırıldığı bölümler bunlar. Şurayı özellikle konuşayım. Sabır, sevgi ve sıdık kelimesi ahlaki metinlerde çok güçlü işleniyor. Tabi tasavvufun da çok etkisi var. Son olarak hocam benim şunu konuşup bitireyim. Bütün ahlak literatürünün yüzyıllara göre dökümü burada. Genel bir kanı olması cihetiyle bunu gösteriyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İnşallah genel bir resim.